Neredesin Müstesna? İki saattir zır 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 kapıyı çalıyorum, açan yok canım. Bu ne biçim iş böyle?
<laughs> Ama Aslı Hanımcığım olur mu hiç öyle şey? Daha kapının ilk çalışında.
Kes sesini, kes, kes. Bana cevap verme. Ben senin için alışverişlere gideyim, hanımefendi kapıyı açmasın.
Benim için mi? Nasıl yani anlayamadım.
E bayağı bu poşettekiler senin.
Aa! İyi de Aslı Hanım, ben bunları giymem.
Ne demek giymem?
Ama Aslı Hanımcığım, e, sağ olun, düşünmüşsünüz, almışsınız, iyi hoş da. Hani bunlar benim giyim tarzıma birazcık ters düşüyor.
Allah Allah, bak sen. Ay zaten ben senin memnuniyetin için almadım ki bunları canım. Evde çalışırken bunları giymen için aldım. Hadi bakayım git giy.
Aha tövbe tövbe estağfurullah, bir yaşıma daha girdim.
İstersen yüz yaşına gir ama bunları giyeceksin. Anladın mı beni? Hadi bakayım git, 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 git.
Aa, gidiyorum Aslı Hanım, peki.
Şu çantanı da yerine koy.
Allah.
Oh, sonra da bir kahve yap.